Merhaba arkadaşlar. Denizli Acıpayam'da ceviz ağacına yaptığımız aşı 8 aylık gelişimi 8 Nisan'da yaptık. Şu anda 3 Ocak 2021. Aşılardaki son durum bu şekilde. Kabuk altı kalem aşısı. Chandler kalemler. Yarayı bu şekilde kapatmaya çalışıyor. Şimdi burada ağacımız çatallanmış. Çatalın sağda gördüğünüz dalına yaptığımız aşı var. Bir de soldaki dalları tamamen kesilmeden düz olan taraf kesilip yapıldı. Burada tamamen dalları kesilen tarafın kalemi çok güzel gelişti. 4 metreyi geçik durumda. Fakat aynı ağacın yan dalları kesilmemiş halde yaptığımız aşının boyu yaklaşık 1 metre. O da zayıf. Kalemler bu şekilde, sürgünler bu şekilde kalın değil. Şu şekilde ince kaldılar. Yani onun için aşıyı şu alttan kesip düzgünce aşımızı oraya yapsaydık daha düzgün bir gelişim, daha iyi bir gelişim olacağını düşünüyoruz. Aşınızı yaparken 10-15 gün önceden kesip daha sonra aşı yapacağımız zaman tekrar canlı dokuyu bulacak kadar bir 5-10 santimlik kesiden sonra aşımızı yapmıştık.
Yan dallar ağacın öz dalları olduğu için besin genellikle öz dallara gidiyor. Aşıya fazla verim kalmıyor. Aşının gelişimi de zayıf kalıyor. Bu şekilde tek dal olursa aşımız güzel gelişiyor. Budama döneminde bu gelişen dallardan bir tanesini ağacımızın gövdesi olarak belirleyip uygun olan yerinden, uygun gözden 2 metre civarlarından tepe kesimi yapıp ağacımızı artık bu sene dallandırmaya çalışacağız. İyi çalışmalar.